Selam, ben Theon. Bildiğiniz gibi kara büyücüyü öldürdüm. Ve daha sonra ne mi oldu? Şöyle. Alius sayesinde kendi zamanımıza geri döndük. Kendi zamanımıza geri döndük diyorum çünkü her şey eski haline dönmeye başladı ve hatta arkadaşlarım bana geri bağışlandı. Ah, ama yine de aradan çok uzun zaman geçmedi ki yeni bir düşmanımızın olduğunu öğrendim. Oysa bayağı bir dinlenmeye ihtiyacım vardı ama ne yapacaksın artık?
Hoş geldin Theon. Seni gördüğüme sevindim.
Teşekkür ederim efendim.
Umarım iyi dinlenebilmişsindir. Zira konuşmamız gereken mühim konular var. Bizim çocuklar gelsin, öyle başlayalım.
Arkadaşlar, tekrar burada olmak çok güzel.
Senin sayende. Kara büyücüyü öldürmen kaderlerimizi tekrar bizlere geri verdi. Bizim hayatımız onun ölümüne bedel oldu. Sana hepimiz bir can borçluyuz.
Kalbimi büyü koruman altına aldığın için bunca yıl boyunca hep seni izliyordum, Theon.
Bana güç verdiğini hissediyordum Şelo.
Çocuklar, bu kadar sohbet yeterli. Pek önemli bir mevzu için toplanmaktayız. Kara büyücünün ölümü bütün dünyadaki insanoğlunun rahat bir yaşam sürmesini sağladı. Artık önümüze bakacağız. Görevimiz gizli bir tapınakçı örgütü.
Efendim, bu görev tam bize göre. Theon ve Shelu ile hemen bir plan kurabiliriz.
Bu iblisleri gözünüzde küçültmeyiniz. Zira kendilerinin büyük büyü toplulukları var. Kara büyücüyü öldürmek için çıktığınız yolda Shelu okla vurularak öldü. İbon kalenin tepesinden düşerek öldü. Theon karnında bir demir saplanarak öldü. Kara büyücü öldükten sonra kaderleriniz geri bağışlandı.
Efendim, demek istediğimiz şey...
Sizler bir kere daha ölme lüksüne sahip değilsiniz. 9 canınız yok. Başardığınız bir iş var. Lakin kendinize bu kadar güvenmeyin. Artık tek bir canınızın olduğunu unutmayın.
Haklısınız efendim. Eğer ilk ölen ben olmasaydım arkadaşlarımın ölümüne asla izin vermezdim. Şimdiki görevimizde daha dikkatli olacağımızı belirtmek isterim.
Görevimiz nedir Yüce Alius?
Göreviniz Miapus Tapınağı'ndaki ben ve büyücü arkadaşlarımın birçok gücünü aldığı bir taşı korumak. Çalmak istedikleri şey küçük bir taş dahi olsa bu taş çok güçlü. Size de düşmanlarımıza da çok zarar verecektir. Düşmanımızın büyü ve silah gücü var. Onlar oraya gelmeden önce siz onları orada pusuya düşüreceksiniz. Başlarındaki adamı eğer iyi tanıyor isem ipini sağlam bir kazığa bağlayıp gelecektir. Ben o ipi koparacağım, siz de düşmanlarımızı haklayacaksınız. Stratejilerinizi iyi planlayın.
Emredersiniz Yüce Alius.
Şimdilik bu kadar çocuklar.
Evet, plan şöyle.
Sevgilim, tekrar yanımda olman o kadar güven ve huzur verici ki anlatamam. Bir daha senin ölümle burun buruna gelmene asla izin vermeyeceğim. Senin artık muharebe içinde olman beni çok korkutuyor.
Theon, istersen saçmalamayı bırakıp benim de özel yetiştirildiğimi hatırla. Hiç ait olmadığımız topraklarda düşmanın stratejisini hiç bilmediğimiz için pusuya düştüğümüzde savunmasızdım. Oysa ben iyiyim ve savaşabilecek kadar güçlüyüm. Yayımla 500 metre ötedeki adamın kokusunu alıp onu vurabilirim. Sen ise elindeki dalını al ve sihirli sözcükleri söyle.
Üzgünüm Shadow. Fakat bazen bu savaş beni korkutmuyor değil. Birbirimizi çok iyi koruyalım, olur mu?
Bazen yumuşak halini görmek güzel hissettiriyor.
Müsaitiz, gel.
Theon, hazırlanalım bir an önce. 10 dakikaya yola çıkalım. Dışarıda bekliyorum.
Tamam, sen çık. Hadi Shadow, acele edelim.
Tamam.
Çocuklar, şu görünmezlik iksirini dökün bakalım kafaya. İçeri öyle gireceğiz. Yoksa bunlar bizi gömer buraya.
Beyler, taş bu. Hızlıca alıp gidiyoruz.
3 deyince atlıyoruz.
Tamam.
3.
Hay senin yapacağın işe.
Lan oğlum taş. Taşı ne yaptınız?
Az siktir. Seni kurtarmaya gelelim diye orada bıraktık.
Hadi o zaman çabuk dönelim.
Yardım ettiğiniz için teşekkürler. Ben Eyna bu arada.
Ben Şelu. Bunlar da Teon ve İbon. Biz Keşif Birliği'ndeniz. Büyücü Yüce Alyus'a çalışıyoruz. Gerçekten burada ne arıyorsun?
Bir süredir kara iblisleri takip ediyordum. Güç edinmek için aradıkları bir şey olduğunu duydum. Arkalarından gizlice bu tapınağa girdim. Güçlü bir şey çaldılar ve o şey birçoğunu ben geldiğimde zaten öldürmüştü. Bir kısmı da taşı alıp kaçtı. O sırada bu taş yüzünden görünmezlik gücüm tükendi. Sonra da siz geldiniz.
Görünmez olabiliyor musun? Büyücü birliğinden misin? Tanrı aşkına nasıl?
Aslında Büyücü Birliği'nden ayrılalı epey oldu.
Seni tanıyor olmalıyım. Ne zaman girdin? Çünkü büyücü birliğinden birilerini görmek mümkün değil.
Arkadaşı epey sevmişe benziyorsun Teon. İsterseniz daha sonra tanışmak için baş başa birer soğuk bira için, ha?
Tamam, kesin gevezeliği. Eyna, ne tarafa gittiler?
Maalesef takip edemedim. Fakat gidecekleri karargahı biliyorum. Oraya bugün dönmezler. Yarın öğlene doğru oraya varacaklarına eminim. Asıl babaları orada yatıyor.
Tamam o zaman. Plan değişikliği yapıyoruz. Yakındaki nehre çökelim. Karnımızı doyurup kral bir plan yapacağız. Bu sefer hata yaparsak Alius hepimizi çiğ çiğ yer. Sonra Alius'a rapor vermeye gideriz.
Durun. Alyus'a rapor vermek için vaktimiz yok. Gün doğmadan karargaha yaklaşmamız gerek.
Haklısın. Alyus'a dönersek öğlene karargahlarına varamayız. Karargah sabaha doğru varıp basmamız gerekiyor.
Doğru diyorsun. Hadi arazi olalım buradan.
Siz tam olarak kimiz demiştiniz?
Bizler keşif birliğiyiz. Kara büyücüyü yok etmek için yetiştirildik. Geçmişe gidip onu öldürdük. Bu sırada hepimiz ölüp ölüp dirildik diyebiliriz. Şimdi ise Kara İblislerin klanının hain planlarını engellemek adına görevlendirildik. Anlat bakalım Meyna. Nerede yaşarsın? Nereden gelirsin?
Küçük bir köyde yaşıyordum. Her gün büyücü klanının bahçesine girer, gizlice onları izlerdim. Birkaç ay böyle devam etti. Onlardan epey büyü öğrendim. Gizlice. Sonra biri beni yakaladı.
<laughs> Eyvah. Demek böyle görünmez olmaya başladın ha?
Evet, sayılır. Yeteneklerimi keşfetti. Beni birliğe aldılar. Gücümü ortaya çıkardıkları gün epey şaşırdılar. Bunun ardından tüm güçlerime kısıtlama getirdiler. Her şeyimi yasakladılar ve bana bir şeyler öğretmeyi kestiler. Bu sırada kara büyücü yüzünden büyücü birliği çok uzağa taşındı zaten. Ardından nizami birlik dağıldı epey. Şefler, öğrencileri ve büyücülerin sayımını yapamıyordu. Ben de klandan kaçtım. Yasaklardan nefret ederim.
Wow. Yani görünmez olabilmek dışında birçok şeyi biliyorsun. Gücünü tam kullanabiliyor musun peki?
Evet.
Eina'yı epey sevdin sanırım Theon. Alalım istersen onu da keşif birliğine. Belki daha sıkı olursunuz.
Bulaşmayın lan birbirinize. Neyse, ben bir ormanı kolaçan edeceğim. Theon, birbirinizle uğraşacağınıza gözünüzü dört açın. Geldiğimde oturup bir plan yapacağız. Sen bir kuş yakalayıp büyüle Sinan'a mesaj gönderiver. Bulunduğumuz yere gelsin akşama kadar. Onun pratik zekasına ve gücüne ihtiyacımız olacak.
Tamamdır.
Neyse, ben kaçtım. Eyvah.
Ne yapıyorsun orada? Yıkanacaksan sıra beklemene gerek yok. Adam gibi gir. Epeydir orada olduğunu fark etmiyor değilim.
Hayır, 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 hayır. Tamamen bir tesadüftü. Ben sadece...
Tamam, uzatma. Dön arkanı, çıkacağım. Aptal.
Usta, beni biliyorsunuz. Gördüğüm her şeyi patlatıp yıkarım. İsterseniz kapıdan girer öldürürüz hepsini. İsterseniz de gizlice vurmaya çalışırız. Planın nedir?
Sen cüssenle nereye gizlice giriyorsun? Seni bir kilometre öteden görürüm ben.
Sen fazla oluyorsun ama ha.
Şşş, sessiz olun. Yerimizi belli edeceksiniz lan. Şimdi şu ince ip telin üstünden yürüyerek kuleye gireceğiz. Teon, kuledeki adamı büyünle öldüreceksin. Yapabilirsin değil mi? Sonra pataküte içeri gireceğiz.
Yeterli manam var. İstersen Beylikdüzü'ne bile yollarım seni.
Süpersin Teon. Arkadaşlar, isterseniz şimdi hepsini pataküte indirebiliriz. İsterseniz de sabaha bekleyip taşa sahip olan elemanla beraber hepsini ortadan kaldırabiliriz. Hangisini yapalım?
Bence şimdi girip hepsini Tahtalı köye yollayalım.
Evet, sabah da gelenleri paket yaparız, kaçanı da ben vururum.
Tamam o zaman, giriyoruz.
Durun bir dakika ama. Bu kadar basit bir plan mı? Sizler keşif birliğisiniz. Daha nizami operasyonlarınızın olduğunu düşünürdüm. Her kafadan bir ses çıkıyor.
Sen sadece dediklerimizi yap. Kapıdaki iblisleri görünmez olup öldür. Gerisini de bize bırak.
Çeçe Dimisu!
Usta, burası tamamdır.
Aferin. Her şey yolunda gidiyor.
İçeride başka kimse yok. Etraf temiz.